Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın kısa sorusuyla yeniden karşınızdayım. Güzel bir soru hazırladım. Bu sorudan önce geçen hafta soruların cevaplarıyla başlamak istiyorum. Evet, şöyle yan tarafta gösterdiğim gibi geçen hafta altı tane arkadaş bir orman gezisine çıkmıştı. Bu orman gezintisinde ormanda kaybolmuşlardı, acıkmışlardı. Yanında bir şey var mı diye herkes birbirine sormuştu. Bir kişi benim yanımda kurabiyeler var demişti. Ama beş tane kurabiyesi vardı. altı kişiye beş kurabiye eşit miktarda nasıl paylaştırabiliriz diye sormuştuk. Evet, bu sorunun cevabı şöyle olacaktı. Öncelikle üç kurabiyeyi alırız. Her birini ortadan ikiye böleriz. Yani iki eşit parçaya böldüğümüzde ne yapmış olur? üç kurabiye altı parça olmuş olur. Bunu herkese veririz. Geri kalan iki kurabiyeyi de her bir kurabiye üçer parça böleriz. Ve bunları da dağıttığımızda hepsine eşit miktarda bölmüş. Evet, geçen hafta kısa bir soru daha sormuştuk. Şöyle yan tarafta gösteriyorum. Şimdi bu soruyu cevaplayalım. Belli şekiller vardı. Bu şekillere göre bir soru sormuştuk, matematik işlemi. Evet, iki tane alkış eşittir on iki. İlk başta bu işlem veriliyor. Yani alkışlar ne olmuş oluyor? altı olmuş oluyor. altı artı altı on iki. Evet, alkış on iki ise alkışla yani e, altı ile neyi çarparsak on iki yapar? ikiyi çarparsak yani yumruk iki olmuş oluyor. Yumruk iki ise bu e, tamam işareti kaç olmuş oluyor? Evet, tamam işaretinden ikiyi çıkartıp on iki olması için bu işaret ne, ol- ne olması gerekiyor? on dört olması gerekiyor. Şimdi aşağıdaki işlemleri yapalım. Evet, yumruk kaçtı? iki idi. ikinin küpü kaç yapar? sekiz yapar. sekiz çarpı alkış. Evet, ama burada bir incelik vardı. Buradaki alkışa dikkat ederseniz yukarıdaki alkış gibi değil. üç tane çizgisi var. Yukarıdaki alkışların altı tane çizgisi vardı. Yani her bir çizgi bir sayıyı temsil ediyor. Yani buradaki sayı üç olacak. Yani sekiz çarpı üç ne yapar? yirmi dört yapar. Tamam işareti kaçtı? on dörttü. Bir sayının sıfırıncı kuvveti ne demektir? birdir. Evet, yirmi dörtten bir çıkarsak sonucumuz yirmi üç olacaktı. Evet. Bu soruların linklerini videonun sonuna bırakacağım. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Bu haftanın zeka sorusuna gelelim. Güzel bir soru hazırladım. Sorumuz geliyor. Adamın bir tanesi ormanda gezerken bir tane mağara bulur. Mağaraya girer, içinde keşifler etmeye başlar. Bir kapı görür mağaranın içerisinde. O kapıdan içeri girdiğinde bir anda arkadan kapı kapanır.
Çıkış için önünde üç tane kapı vardır. Ama bu kapının arkasında adamı bekleyen sürprizler vardır. Adam bu kapılardan birini tercih etmesi gerekiyor. Ve bu kapılardan sonra bir koridor var. Koridordan sonra her kapının arkasında çıkış var. Evet, mağaradan çıkış var. Evet, birinci kapının arkasındaki koridorda büyük bir yangın var. Evet, ilk seçeneğimiz yangından geçmek. İkinci kapının arkasında iki seneden beri aç, birisi gelsin de be- yiyeyim diye bekleyen büyük bir ayı var. Evet, ayıyı mı tercih edecek? Evet, üçüncü kapının arkasında da koridorda yukarıdan yağan asit yağmurları var. Evet, belki geçer, geçersek oradan vücudumuzu yakacak asit yağmurları. Adam hangi kapıyı seçmeli ve neden o kapıyı seçmeli? Sorumuz bu. Evet, cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bu sorunun cevabını bir sonraki haftanın zeka soruları bölümünde vereceğim. Evet, daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.